Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Kılıçdaroğlu'nun istifasıyla alakalı C H P'den açıklama geldi. Kıymetli izleyenler, C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Kemal Kılıçdaroğlu'nun C H P Genel Başkanlığından istifa edip etmeyeceği sorusuna yanıt verdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşan Özgür Özel'in açıklamalarından satır başları şöyleydi. C H P yetkili kurullarını toplayarak seçim sonuçlarını değerlendirecek. C H P bundan sonraki yol haritasını kamuoyuyla paylaşacak. Sayın Genel Başkan'a siz elinden geleni yaptınız diye duygu yüklü mesajlar geldiğini söyleyebilirim. Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili herhangi bir olumsuz bir yaklaşım olmadığını görüyoruz. Genel Başkan'ın adaylığı sürecinden sonra seçmenle kurduğu ilişki ve bundan sonraki süreçle ilgili olarak seçmenle paylaştıkları hepimizi gururlandırıyor. Yapacağımız toplantının ardından yol haritasını değerlendireceğiz ifadelerini kullandı. Kıymetli izleyenler, bildiğiniz gibi geçtiğimiz haftalarda on dört Mayıs'ta Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı ve yirmi sekizinci dönem milletvekilliği seçimleri gerçekleşmişti. Tüm dünya, özellikle Batı dünyası gözünü Türkiye'ye dikmiş, Erdoğan'ın kaybetmesi için adeta el avuşturmaya başlamıştı. Kıymetli izleyenler, ilk seçimlerde hiçbir aday yüzde elli barajını geçememiş ve yirmi sekiz Mayıs'ta tekrar Türkiye ikinci tura gitmişti. Birinci turda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki koltukların tamamını, çoğunu ele geçiren AK Parti ve Cumhur İttifakı, ikinci turdaysa Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı tekrar lider olarak görmek isteyen halkla karşı karşıya kaldı. Ve Batı dünyası adeta Türkiye'de yapılan seçim sonuçları karşısında şoka uğradı.